Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracım geldi. Kedi. iki bin yedi ya da iki bin sekiz olması lazım. Araç sahibinin beyanı. Durduk yere aracın motor sesi değişti, bir ses gelmeye başladı dedi Ömer abi. Doğru mu abi?
Evet abi, doğrudur.
Gel buraya, kaçma.
Aynen doğru.
Nasıl bir ses peydah oldu abi?
Abi bilye bozuk bilye sesi gibi.
Bozuk bilye sesi gibi, böyle uğultu gibi, horultu gibi bir ses değil mi?
Aynen aynen abi.
Şimdi bu özellikle eski bir dokuz Transporter ve kedilerde fark etmiyor. Yeni caylarda da var fakat onlar bu derece ses yapmıyor. Eğer ki bir horultu homurtu sesi gelmeye başladıysa motordan, öncelikle görsel olarak gergiye bakacağız. Bir çalıştıralım, görelim mi? Bir bas marşa. Göstererek uygulayalım. Şu arkadaş ne derece oynuyor ona bakın. Bakın videoda da belli. Aşırı bir hareket var onda. Ondan sonra istop ettiğimizde de yan taraftan şu pervaneye bakacağız. İçerideki pervane duracak mı durmayacak mı? Bakın şuna. Abi istop et. İstop edince devam etmesi gerekiyor. Fakat devam etmiyor, anında duruyor. Bu da ne demek oluyor? Kasnak kitlemiş demek oluyor. Yani herhangi bir tornavida, herhangi bir şey kullanmadan bunu bu şekilde tespit edebiliyoruz. Ama biz yine de ne yapıyoruz? Şu tornavidayı elimize alalım ve onu çevirmeye çalışalım. Dönmüyor. Şimdi dönmüyor ya, bir de bakın şu kanatçık şurada. Şu kanatçık. Tornavidayı düşürdük. O kanatçıyı iteklediğimiz zaman dönmesi gerekiyor. Fakat kasnağı bozduğumuz zaman dönmüyor. Önce bir tornavidayı alalım ve geri dönelim. Değiştirdikten sonra da nasıl döndüğünü, nasıl dönmesi gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Daha büyük bir tornavida aldım. Bunu net sizinle paylaşmak istiyorum. Fakat işte açı çok kötü. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bakın. Tornavidayı tekliyorum. Zorluyorum ama kimse yok, dönmüyor. Nasıl dönmesi gerektiğini taktıktan sonra beraber göreceğiz. Kasnağımız geldi, yeni kasnak. Ben kasnağı takarken arkadaşlar şuraya hafif tatlı gres sürüyorum. Parmağın ucuna sür Ahmet. Kenarına bulaştır, bulaştır, hiç korkma. Heh, mis. Nedenini söyleyeyim. Karşı taraf paslanıyor yoksa ve bir dahaki sökmemizde sarıyor. Bundan dolayı buraya sarı gres ya da herhangi bir gres sürün. Orası sarmasın, paslanmasın, çok önemli.
Evet, yeniyi taktık. Ne anlatmak istediğimi buradan kolayca şimdi gösterebileceğim. Bakın buradan tornavidayı sokun fakat dikkat edin. Şu şekilde içerinin dönüyor olması lazım. Biz bu kontrolleri normal standart bakımlarda dahi yapıyoruz. Çünkü bazen kilitlemiş oluyor ve fark edemeyebiliyor araç sahibi. Herkes Ömer abi gibi tecrübeli değil. Pekala bu şekilde Ömer abi kullansaydı ne olurdu kısmına geleceğiz. Ne olurdu? Büyük ihtimalle vantilatör kayışını, alternatör kayışını parçalar. Krank kasnağının arasına alır. Oradan arka tarafa aktarır. Oradan da triger kayışının altına gelerek araca sente atlattırır. Yani motor açmaya kadar götürebilirdi. Bundan dolayı bu gibi konularda tecrübe edinmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor ki canımız yanmasın Ömer abi gibi. Bunu kısa bir zaman önce değiştirmiştik. Yine kaçırıyor. Bunlar da kronik, herkes biliyor. Söyleyeceklerim bu videoda da bu kadar. Çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi buraya tornavida takın çevirin dedim. Fakat şöyle bir şeye daha değinmek istiyorum. Bakın içeride sargı kablolar görünüyor. O kablolara da aman dikkat edin. Zedelemeyin o kabloları, bu da önemli. Sadece pervane kısmına dokunarak kontrolünüzü sağlayın. Ve daha ileriye tornavidayı sakın takmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Çalıştır. Stop et. Kasnak durduktan sonra duruyor. Bunu da eklemek istedim. Görüşmek üzere.